Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum değerli hemşehrilerim. Yenikapı etkinlik alanındayız. Ee, bugün Sivas yöresini tanıyacağız hep beraber. Ve burada Erzincanlı hemşehrilerimiz de var. Erzincanlı esnafımız. Hep beraber hepsini birlikte tanıyacağız. Hep beraber gezmeye başlayalım. Bakın sizler için taş çekiyorum şimdi. Aslında bulgur değil, yarma, yarma koymuşlar buraya. Şeyde çıkıyor kulpu. Bakın. Özleyenler. Eskiden genç kızlar bir araya gelirlermiş, türküler söyleyerek. Sabahlara kadar bulgur çekerlermiş. Biz de tazeleyelim o anılarınızı ya. Çok çekenler vardır. Evet, yeter herhalde sanırsam. Devam ediyoruz gezmeye. Kızlarımızın üzerinde Sivas yöresine ait kıyafetler var. Bizim Erzincan yöresine de benziyor. Özellikle şu kıyafet değil mi? Erzincan yöresine benziyor. Çok güzel. Rengarenk. Çok teşekkür ederiz. Evet değerli hemşehrilerim, burada neler var? Sivas'ın ünlü kangalları, bakın ne kadar güzel yapmışlar. Görüyor musunuz? Tahtadan. Almak isterseniz. Müthişler. Bakın. Sivas ozanıyla da ünlü. Sazlar var burada.
Koç boynuzu taraklarımız.
Koç boynuzundanmış taraklar.
Sivas Spor tabaklarımız, bunlar el yapımıdır tamamen.
Evet değerli hemşehrilerim, burada da Sivas yöresine ait bıçaklar var. Kolay gelsin. Bize bıçakları bir tanıtabilir misiniz? ErzinCAN'ın sesi.
Sivas'tan geliyor. Sivaslar, Sivas bıçakları Hasan Usta'dan. Ee, bunlar bizim kendi el emeğimiz, göz nurumuz.
Yöresel bebeği görüyor muyuz? Bakın ne kadar güzel yapmışlar. Eskiden ne güzel rengarenk giyerlermiş. Eski eşyalar, anılarımız tazelensin. Ütüye bakar mısınız? Bakın teyip, telefon. Hep küçüklüğümüz.
Milattan önceydi abla, sen milattan önce var mıydın?
Milattan önce yoktum ama benim var ya, babamın vardı bundan. Buna benzer bir tane var. Ama ama bak şu benim küçüklüğüme ait. Şu benim küçüklüğüme ait. Bu kumbara da benim küçüklüğüme ait. Vardı hepsinden. Gazlambamız da vardı. Bir şu ütü, bu ütü çok eski. Evet, burası da Tozanlı. Merhabalar efendim. Sizinle kısa bir röportaj alabilir miyiz? Evet. Bize tanıtımlar nasıl? Bir...
Tanıtımlar çok güzel. Sivas günlerine katılıyoruz. Her sene bir Sivaslı olarak Tozanlı Federasyonu'nun e, mekanındayız. Yöresel, göresel etkinliklerimiz, çoraplarımız, bebeklerimiz, her şeyimiz var. Buradaki katılı olan köylerimizin fotoğrafları da burada.
Dernek başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Kendisi federasyon başkanımız, Mürsel başkanımız.
Evet, bir federasyon başkanı.
Onun misafirhanesindeyiz. Çok sağ olun, var olun. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, federasyon başkanımıza da bir tutalım. Başkanım, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Biz de her yıl düzenlenen Sivas Tanıtım Günlerini bu yılda tekrarına e, kavuşturdu. E, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Biz de Hafi'ye bağlı Tozanlı yöresinin tanıtımını yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar misafirlerimizi ağırlıyoruz. Herkese hoş geldin, sefalar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, şu yöresel ürünleri de bir yakından inceleyelim. Bakın, çoraplar, bebekler. Çanı görüyor musunuz? Katmeri. Evet, katmerini de gösterelim. Katmerine bakar mıyız? Yakından getir.
Yalnız tadın ama öyle olmaz yani.
Tadalım. <laughs> Evet. Tadın diyorlar. Ben de sizler için tadıyorum. Hmm, nefis. Çok teşekkür ediyorum.
Bu da başkanımız, Çaltırköy Dernek Başkanımız.
Evet, burada Çaltırı Köyü Dernek Başkanı da varmış. Sizinle de bir röportaj alalım.
Merhaba, e, Tozanlı'nın geleneksel haline gelen Sivas günlerindeyiz. Burada barkacımız var, öküz arabamız var, e, demliğimiz var. Bütün yöresel ürünlerimiz burada. Onları tanıtıyoruz. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Oldu. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Bir yakından bakalım buradaki ürünlere de. Bakın. Barkaçlar. Öküz arabası. Şu şeye bakar mıyız bir yakından? Şu güzel halıya bir yakınlaştırıp bakalım. Çok güzel değil mi? Muhteşem. Ve şimdi içeride bakır ürünler var. Onlara bakalım. Tepsiye bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi buraya gelince Erzincan'ımızı anımsadım değerli hemşehrilerim. Aynı sanki kendimi Erzincan yöresinde hissettim. Bakın bakırlara. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bir müsaade eder miyiz? Yayını alıyoruz da. Bakın bunlar da yelekler kilim deseninde. Küçücük sazlara bir baktırayım size. Bakın anahtarlık. Çok güzeller.
Evet, Sivas Kangalı'nın bir resmini görüyoruz. Değerli hemşerilerim, geçen sene Sivas Kangalları yavrularıyla birlikte vardı. Çekim yapmıştım. Bu sene getirmemişler. Ve Sivas'ın katmerleri. Bakın. Sizlere dedim ya, bizim Erzincanlı esnafı da buldum diye. Erzincan İlişli. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Evet, Erzincan'ın İliç yöresinden.
Evet, İliç ilçesindenim, Sabırlı köyündenim. <laughs> Eşim Erzincanlı, merkezli. Ee, eşimle işte şarküteri işi yapıyoruz, toptancılık yapıyoruz. Sitemiz M R Z Tulum. Ee, internet satışımız mevcuttur. Tulum peynirimiz, tereyağımız bütün illerimize mevcuttur. Nereden iste-, internetten istediğiniz sipariş verebilirsiniz. İşte biz de bugün e, Sivas yöresine ait arkadaşımıza yardımcı olmak için Sivas yöresine doğru işte satışa geldik, yardım etmeye geldik.
Hızıyla devam ediyor. Herkesi bekleriz. Canı sağken, mali varken ye. Herkesi bekleriz. Ye abi ye.
Bekliyoruz. M R Z Tulum Peyniri Erzincan'dan.
Selamlar, saygılarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Birbirinden çeşitli Sivas peynirleri. Tereyağları. Manda yağı var. Bakın orada beyaz renkte. Ve sucukları. Ve bozik armudu. Bakın. Dağ incirleri. Alıçlar. Ve gezmeye devam ediyoruz. Evet, elmalar da çok güzel görünüyor. Sivas'ın hangi yöresine ait bu elmalar?
Gürün elması.
Gürün elması.
Honker.
Evet, Gürün elması. Müthiş. Bakın çok güzel görünüyor. Kilosu ne kadar?
elli lira kilosu. Mayhoş kokulu.
Çok güzel. Evet, kokusu çok güzel. Kolay gelsin. Biraz da sucukları tanıyalım. Sivas'a özgü sucuklar. Özelliği nedir Sivas sucuğunun?
Sivas sucuğu safi ettir. Baharatı bellidir, avşanı bellidir. İçinde karışım olmaz kesinlikle. Yüzde yüz et sucuğudur. Yağ bile yani orantılıdır. Yani Türkiye'de rakipsiziz diyebilirim yani. Sadece ben firma olarak değil, Sivas'taki bütün firmaları katıyorum ben buna. Yani Afyon'muş, Kayseri'miş. Onları pek düşünmüyoruz biz.
Geçen yıl almıştım. Gerçekten sucuğu çok nefis, çok güzel.
Yani zaten YouTube'da mesela bir e, tam ismini hatırlamıyorum ama bir anket yapmışlar Türkiye geneli. Bütün üniversite öğrencileri her bütün illerden sucuk almış. En beğenilen sucuk Sivas sucuğu çıktı. Bu belli bir şey yani.
Kolay gelsin. Burada da gene birbirinden nefis peynirler var. Bakın.
Sivas tulumu, deri tulum. Bakın birbirinden nefis çok güzel alıçlar. Beyaz alıç, kırmızı alıç, hepsi birbirinden nefis. Evet bakın değerli hemşehrilerim. Körüyü de aldım. Bundan bizim de vardı eskiden. Babam içine tezek yakar koyardı. Sonra balları alırken bundan duman püskürtürdü arılara. Sakinleşsinler diye. Ve birbirinden çeşitli ballar. Karakovan mı dersin, süzme mi dersin, çeşit çeşit. Bizim meşhur bozik armudu. Bu armuda siz ne diyorsunuz ismine?
Efendim çördük.
Çördük. Bakın çördük. Geçen sen e, geçen hafta çektiğimde de ahlat armudu diyorlardı. Bizde de bozik armudu diyorlar. Çok güzel. Bir tane tadına bakabiliriz değil mi? Şöyle. Hmm. Sivas'ın hangi yöresine ait?
Holos.
Çok nefis yalnız.
Holos.
Bakın cevizlere. Yeşil kabuğu üzerinde daha. Evet çok güzel. Bu da ayıklanmış hali. Bunlar da pancar kökünden yapılan turşular. Ne kadar iştah açıcı değil mi? Zara balı muhteşem. Bakın çok güzel. Kolay gelsin. Buradaki muhteşem ürünlere de bir bakalım. Tereyağları, ballar, kayısılar, çeşit çeşit. Ve bakın burada otlu peynir var. Kolay gelsin. Sivas'ın otlu peyniri mi ünlü?
Evet, zarar. Otlu peynirimizi normalde tulum peynirimiz meşhurdu. Tereyağımız, balımız meşhurdu Zara'nın. Ama otlu peynirimizi yeniyor Zara'da. Zara'da meşhurdur yani.
Bayağı bir yağlı görünüyor ama.
Evet, bir acıdır biraz. Herkes yiyemez bunu. Sivas hastır bu yani. Evet.
Kolay gelsin. Biraz da gençlerin oyununa bakalım. Çekimlerimizi bitirdik. Ben bozuk armutlarımı aldım, yemeğe başladım. Başka bir tanıtım gününde daha buluşmak ümidiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.